Herkese merhabalar. Artık öyle bir mevsim geldi ki kalın giyiyoruz, sıcaklıyoruz, açık giyiyoruz, kısa giyiyoruz, üşüyoruz. Öyle bir mevsimdeyiz. Ne giyeceğimi şaşırdım artık. Giydim işte, bir şeyler <laughs> geçirdim. Ee, şimdi birazdan eşim gelecek. Öğle arasında bizi alacak, hastaneye götürecek. Uygar'ı bir doktora göstereceğiz. Çünkü burnu akıyor, öksürüyor. Başka ateşim ateş hiçbir şey yok ama burnu akıyor ve öksürüyor. Öksürüğü bir iki haftadır var. Böyle kuru kuru öksürüyordu. Aynı, aynı seyirde, ne arttı ne azaldı. Ama burnu akmaya başladı şimdi. O yüzden artık doktora götürelim dedim. Eşim ilk daha <laughs> yaptığında doktora götürmek istedi. Ben istemedim. Gerek yok. Nasılsa ilaç verecek. Sürekli doktora mı gidilir dedim. Bakalım şimdi ne olacak. Artık pes ettim.
Yeah, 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 yeah.
Gidelim. Gidelim. Ağlamasını istemiyorum.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah.
Hastalık.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Şimdi doktor da ağlayacak. Doktor bile bakamıyor ne olduğuna.
Yeah, yeah.
Sürekli, sürekli eski videolarımızı izliyoruz. Kendi kendimizin hayranı olduk. <laughs> Uygar tam bir renkli ailem hayranı. Eski videoları izle, dönüyoruz, dolanıyoruz, onları izliyor. Dönüyor, dolanıyor, onları izliyor. Sabah uyandığı gibi aç, aç diyor. Bilgisayarın başına geçiyor. Bana eski videoları izlet, açtırıyor. Ablasının videoları ama hep.
Yeah, yeah.
Bak ya ya. Bak size göstereyim ne yaptığını Uygar'ın. Masasını göstereyim.
Yeah.
Burası Uygar'ın masası. Burada da eski videolar, ablasıyla olan videolar.
Doğruyorsun değil mi? Göster de nasıl doğradığını.
Sonra burada resim yapmış. Ne güzel resimler yapmış ya.
Ellerin soğanla gözün acıyacak.
Oğlum.
Gözün acır yoksa.
Ne güzel resimler yapmışsın.
Soğan yemeği.
Burnumuz akıyor. Peçetelerimiz, sularımız. Bu tişörtü de giydirmek için az önce büyük bir uğraş sarf ettik ama giydiremedim.
Yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah.
Sen kimi izliyorsun? Kimi izliyorsun sen?
Ba.
Ba ablanı. Başka kim var? Ağzına sokma. Başka kim var?
Öyle diyorsun ya sen bir şey kırınca.
Two.
Duru mu? Duru yok ki.
Two.
Duru değil o, Eylül.
Bak anne onun oraya bas, çok eğlenceli.
Two.
Duru değil o, Eylül o.
Two.
Hayır, Eylüş.
Two.
Cu değil, Eylüş. <laughs> Cu.
Two. Two.
Her kız çocuğu Duru. Her kız çocuğuna Duru diyor Uygar. Eylül ama o. Değil mi oğlum?
Dün Uygar uyandığı için herhalde.
Ay vallahi ben de kalınlarla terledim.
Two.
Kalınlarla terledim. Şimdi eşim gelince sorarım sıcak mı soğuk mu dışarısı, ona göre bir şey giyerim. Öf. Evet, doktordan çıktık. Doktor pek iyiydi. Pek sevdim. Devlet hastanesi doktoru ama çok ilgilendi. İyiydi. Belki de seni tanıdığı için. <laughs> Ama, ama belki onu tanıdığı için, belki de bilmiyorum ama çok ilgiliydi.
Için olabilir. Olmayabilir.
Eski tahlillerine falan bile baktı. Yani normalde öyle bakmazlar. Hemen devlet hastanesi geçiştirir, iki bakar. Öyle değildi ama bayağı ilgilendi ki Uygar çok ağladı ona rağmen. Daha hastanenin girişinde, daha kapıda ağlamaya başladı. Anladı nereye geldiğimizi <laughs> ondan. Zaten hep öyle yapıyor. Geçen de dişçiye gitmiştik. Dişçiye o girmiyor yani. Ben ve eşim gidecek. Ona rağmen ağlamıştı dişçide. Her neyse. E, bitti işimiz. Şimdi gidiyoruz. E, buraya gelmeden önce, doktora gitmeden önce eşim bana dedi ki sen hasta ettin çocuğu. Senin yüzünden hasta oldu. Doktora götürtmedin bana. Dedi dedi dedi. Bana vicdan yaptırdı. Ama neymiş sorun? Neymiş? Mevsimsel alerjiymiş. Yani bir şey yok.
Sanmıyorum.
Sanmıyorum diyor hala ya. Şimdi burun spreyi verdi. Onu şey yapacağız. Bir de alerji e, şurubu verdi. Onu vereceğiz. O kadar. Başka bir şey yok. Antibiyotiğe gerek yok. Kullanmanız, kullanmanıza gerek yok dedi. Eğer ateşi çıkarsa Calpol falan olsun evde e, verirsiniz dedi. Ama hiç ateşi çıkmadı. Hiç ateşle ilgili bir durum olmadı. Sadece öksürüyordu sabah uyandığında özellikle. O kadar. Bir de yeni burnu akmaya başlamıştı. Serum fizyolojiye devam.
Ters yöndesiniz hanımefendi. Burası tek yön. Arkaya birikti o yüzden. <laughs> Tek yön olduğu için. Yok yok ben değil, orası sıkıştı.
Tek yön. <laughs> Tek yöne kadın girmiş. Şimdi bizimki laf söyler. <laughs> Ama söylemedi. <laughs> Kamera açık, söylemedi.
Pardon dedi ama.
Evet, özür diledi kadın.
Pardon dedi.
Ters yöne girmiş, tek yöne girmiş.
Bak burada levhaları okumuyor, bakmıyor.
Girmiş, bir de aracı da kocaman. Nasıl çıkacaksa oradan bakalım. Daha yolun başıydı. Eve geldik. Oğluma bu ilaçları verdi doktor. Bu e, alerji için, bu da alerji için. Bu da ne olur ne olmaz bulunsun dedi. Bu kadar ilaçlarımız. Akşam yemeğimiz de kocişimin ellerinde. Benim, benim elimle başladı, senin eline.
Yarım yarım. Yarısı sende, yarısı.
Evet evet, bıçağı zaten kırıldı, iyice kır.
Sen kırdın.
Kaşıkla yapacaksın onu, kaşıkla. Bak. Kaşıkla açılır ya.
Çekil tamam ben.
Patatesler kızardı fırında. Sonra köfteler kızardı. Bence bu kadar sos yeter. Domates sosu koyma. Az sulu güzel oluyor.
Tamam, o su biter.
Çok sulu güzel olmuyor. Bitmez.
Sadece domates koyacağım.
Tamam, sadece domatesinden koy. Çok sulu yemeği hiç sevmem. Ama beyim bayılır.
Vitamin, vitamin. Vitamini içinde.
Tamam aynen. Sadece domatesini al. Yeter. Mis. Acıktın mı?
Evet, nereden anladın?
<laughs> Ben de acıktım da oradan anladım. Haydi bakalım fırına. Haydi dostlar fırına. Bir fırt kolajen ister misin?
Sana afiyet olsun.
Sen de içersin canım.
Benim cildim çok bebeksi. Bol kolajenli.
Evet, benimki de bebeksi ama içiyorum yani.
Yani.
Yani içiyorum dediğim bir kere içtim aylar önce. Pilav yanacak biz çekerken. Karıştırmayı düşünmüyor musun pilavı? Pilav yapıyor. Aha, biri pilav yapıyor, biri kolajen içiyor. Nerede eski hanımlar?
Nerede?
Şimdi yeni hanımlar böyle.
Nasıl yoruldu, nasıl yoruldu, nasıl yoruldu?
Dur şu telefonu koyayım. Aha, hastaneye gittim, nasıl yoruldum.
Bir bilsen. Bir erkek bir kadın da yapıyordu ya.
Saçı başı dağıtıyor kocası gelince, öyle mi?
Yok, Ozan'a her şeyi hazırlatıyor.
Ha.
Kendisi sadece bir şey karıştırıyor, böyle çorba gibi bir şey karıştırıyor. Ozan'a şunu yıka, bunu yıka, bunları doğra, şunları doğra diyor. Onu hazırladım mı? Hazırladım. <laughs> Bunu hazırladım. Çok yoruldum ya, ben biraz gideyim dinleneyim diyor.
<laughs> Yani söylemek de şey. Çok yorgunluk.
Yani sen gerisini halledersin diyor Ozan'a, ben biraz dinleneyim diyor.
Hmm. <laughs> Mesela su koymamışsın pilava. Koyayım. Ben olmasam ne yapacak? Tamam, artık su da var, koydum.
Ha sağ ol. Bakayım basmış tabii.
Kurtardım. Bastım tabii. Kolajenini de hazırladım. Karnım aç olsa önemli değil ama kolajensiz kalma. Ananas aromalı. Ananas.
Öyle miymiş?
Ananas aromalı kolajen. Evet. Şimdi bunun içine su koyacağız. Sonra bir güzel karıştırıp içeceğiz.
Niye bana da mı yaptın?
Evet, bir sana bir bana. Tek başıma güzelleşemem. Benimle güzelleşmek istiyorum.
Ya bana şey diyorsun yani, tipsiz. <laughs>
Ben tipsiz miyim ki şey yapıyorum, içiyorum.
Kadınların neredeyse hepsi kullanabilir bunu. Kullanıyor yani. Daha da daha da daha da. Ama bana burada bir mesaj gönderdi. Hiç hoş olmadı.
Hayır, be- sen bebek yüzlüyüm demiyor musun?
Ee?
Tam işte bebek yüzlülüğünü daha da korumak için. Baby face'liğini daha çok koruman için bu.
Ah canım, teşekkür ederim.
Tabii. Şurada kaşık.
Birer drink alır mıyız?
Evet, bir fırt. Şimdi güzel karıştıralım. Hmm. Ananas aromalı şöyle limon portakal olsaydı iyiydi ya.
Ananasta belki kolajen var.
Evet.
Daha fazla.
Evet, hazır kolajenlerimiz. Haydi bakalım.
Hı. İç bakayım.
Hı.
Ne yapayım, bir dikiş de mi içeceksin? Tadını Allah Allah iç.
Herhalde. Bir tadı yokmuş aslında.
Ananas.
Su gibi. Evet.
Azaltılmış ananas suyu gibi.
Kötü değilmiş. Ama ben sevmem. Ayran severim. Ayran ve su. Benim içeceğim.
Ne yapsın? Ayranlı mı yaptın ya?
<laughs> Aa, iyi karışmamış. Şöyle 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 karıştıralım.
Kolajen dipte kaldı.
Birazcık karıştı kalsın. İçtik, güzelleştik. Nasıl? Nasıl?
Çok of, acayip etki etti. Baksana.
Bakayım.
Oo, yanaklarım al al gergin oldu bak.
Oo. <laughs> Yanakların al al mı? <laughs>
Bak al al çok da gergin.
Bakayım. Oo, yanaklar al al.
Oo, acayip pürüzsüz.
Ay nasıl güzel oldu.
Saçlarım bile bak canlandı ha.
Bak bak bak, evet.
Kolajen oraya da etki etti herhalde.
Aa, tabii her, vücudun her yerine etki eder kolajen. Ne işe yarar bilmiyoruz. <laughs> Ama çok faydalı. Siz ne yapıyorsunuz?
Oyuncak topluyoruz işte.
Ha, Lego topluyorsunuz.
Evet.
<clears throat> Ne yapıyorsun Uygar?
Değil mi oğlum?
Aa, he, Lego topluyor Uygar.
Topluyoruz, görmüyor musun annesi?
Aferin oğluma benim.
Söyle anne, topluyoruz biz de.
Ya.
Sen yap anne, babanla oyna.
Evet, biz topluyoruz. Hadi gel.
Azıcık anneyi bırak.
Yok canım.
Evet.
<coughs> Ne diyor?
Onlar içeride güzel güzel oynarken ben de e, supangle yapacağım. Pastane usulü supangle. Böyle onların kıvamı daha bir güzel oluyor. Ondan yapacağım. Yapalım. Beraber yapalım. Malzemeler: üç yemek kaşığı un, beş yemek kaşığı şeker ve kakaomu koydum. Evde olan kadar kakao koydum. bir litre sütümüzü de dökelim.
İki tane de yumurta sarısı attım. İyice çırpacağım şimdi bunu. Sonra pişirmeye başlayacağım. Beyazları burada. Yarın yumurta olur onunla. Pişti, kaynadı. Şimdi içine çikolataları attım. Ve tereyağı atıyorum. İyice eriyene kadar karıştıracağım bunu. Çikolata da çok güzel eridi. Yağ da çok güzel eridi. Şimdi bu soğuyacak. Soğumaya bırakalım. Karıştıra karıştıra, yoksa üstü kaymak oluyor. Böyle böyle soğuyacak. Soğudu. Ayrı bir kaba aldım. Koymayacaktım ayrı bir kaba ama çabuk soğusun diye mecbur koydum. Şimdi buzları atacağım. Bir bardak buz var burada. Şimdi bunu mikserle çırpacağım. Pudingim çok güzel oldu. Şimdi kaplara koyacağım. Neredeyse tüm akşamı Uygar'a bir şeyler yedirmeye çalışarak geçirdik. Sonunda babası kazandı.
Buyurun. Bakalım bunu da tamamen bitirirse.
Muzdan. O zaman kazanmış olacağız. Muzdan bir iki ısırık aldı. Alıyor. <laughs> Babası da alıyor bir iki ısırık. Halbuki hiç yemek yememişti.
Ben yemezsem yemiyorum. Değil mi oğlum?
Aynen, beraber yiyorlar. Orada masası da duruyor. Az önceye kadar yemeği de orada duruyordu. Pudingden bir iki yudum aldı. Yemekten hiç yemedi. Şimdi muzdan bir iki ısırıyor bakalım. Yedirme çabası hiç bitmiyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bu daha güzel oğlum.
Hoşçakalın. Hoşçakalın de Uygar. Aferin benim oğluma. Yiyormuş gibi ikisi de elinde.
Ağzı dolu görmüyor musun?
Evet, yiyor.
Ver.
Aferin oğluma benim. Böcüğüm benim. Hı. <laughs> Uygar'ın sandalyesi. Burada da bir masası var. Orada da bir masası var. Her yer yemek yesin diye ama yemiyor. <laughs> Hadi Uygar bay bay yap anneciğim. Yapacak.
Baba.
Baba babası tut. Bay bay yerim seni.
<laughs>
<laughs> Babası
Baba.
Al bakalım baba.
yaptı bay bay.
Yeah.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs>